Emaresi var. Onu biz canlı gözüyle bak. 3 aydan sonra canlıdır yani, annenin karnında da olsa kürtaj bile haram. Milletimizi ve memleketimizi gerçekten büyük bir acıya gark eden bir hadise yaşadık 3 yıl önce, 6 Şubat. Tabii ki bu acının tarifi var mıdır bilmiyorum. En azından başkası biliyorsa da ben bilmiyorum. Acının tarifi mümkün değil. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ve bu anlamda bu acı üzerinden değil ama ben oradaki insanlara her hadisenin bir ibret olduğu olayı üzerinden değerlendirme yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten büyük bir kayıp, büyük bir yıkım, hem maddi hem manevi kayıpların olduğu, yaşandığı ama bununla da beraber birçok güzelliklerin de kendi içerisinde, olumsuzlukların içerisinde bile güzellikleri görebilmek imkanının var olduğunu ben düşünüyorum. Hayatım boyunca hayat felsefem budur. 3 tane evladımı kaybettim. Bir ciğerparem, 4 evladımdan bir tanesi kızım, öğretmendi. Hatay Hassa'da görev yapıyordu. Damadım evladım sayılır, evladımdır, evladım yerine koydum. Polis memuruydu, yine Hatay'da görev yapıyordu. Ve 2 ay sonra da deprem hadisesi olmamış olsaydı 2 ay sonra da evlatlarını büyük heyecanla bekledikleri bir evladını kucağına alacaklardı. Rabbim nasip etmedi, böylesini uygun gördü. Biz de şunu biliyoruz ki inanan, imanlı bir insan olarak gerçekten dünyaya niçin geldiğimizi, dünyadaki görevimizin ne olduğunu, olaylara karşı nasıl tavır, tepki göstermemiz gerektiğini az çok idrak eden bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki hayatımıza gelen her şey imtihandır. Bunun bir imtihan olduğunu biliyorum. En azından bunun farkındayım, idrakindeyim. Çünkü Rabbim diyor ki Bakara suresinde mallardan, ürünlerden, evlatlardan artırarak ve eksilterek sizleri imtihan ederiz buyuruyor.
Dolayısıyla Allah'ın verdiği de vermediği de bir imtihandır. Bütün Türkiye duymuş, biz duymamıştık. Sabah namazına yakın bir zamanda 5.30 gibi diye hatırlıyorum. Tam saatini o anın telaşıyla hatırlamıyorum. İstanbul'da damadımın ablası İlknur Hanım var. O aradı. Ona uyandım. Abi bizim çocuklara ulaşamıyoruz. <laughs> Sen ulaşabilir misin dedi. Tabii ki olayın ne olduğunu bilmediğimiz için televizyonu açtık. Ne yaptık, ne oldu öğrenmeye çalıştık. Kendimizce aradık telefonlarımızı. Bütün telefonları çalıyor, cevap vermiyor tabii ki. Telaşlanıyoruz ama içimizden yani telefonu acil deprem esnasında evde bırakmışlardır, kendilerini dışarı atmışlardır diye kendimize teselli veriyoruz. Çıktık artık telefon rehberimizden kime ulaşabiliriz diye, ne kadar rehber varsa, ne kadar tanıdığımız insan varsa ulaşabileceğini ümit ettiğimiz. Tabii ki ilk planda sonuçsuz bir aramalarla karşılaştık. Okul müdürünü, kızımın okul müdürüne ulaştım. O da depremzedeydi. Ayağını kırmıştı. Ulaşamadığını söyledi. Kendisi de ulaşamadığını, yerinden kımıldayamadığını söylemişti. Ama telefon trafiğiyle o da kendince ulaşıyor. Bazen insan hayatında öyle anlar olur ki sen ne kadar güçlü olursan ol, sen ne kadar imkanlara sahip olursan ol, acizliğin ve çaresizliğin dip noktasını yaşarsın. Biz gittiğimizde biliyoruz ki bu enkazın altında evlatlarımız var. Bu evlatlarımıza ulaşmak istiyoruz bir an önce. Sağ ya da ölü almak istiyoruz. Ama alamıyorsun, bekliyorsun. Herkes bizim gibi aynı durumda. Herkes umutla, yarı hüzünle, yarı korkuyla, yarı ümitle bekleşmekte orada. Dolayısıyla bizler de bekledik. Kızımı 3. gün çıkartabildik. Damadımı da ondan bir gün sonra çıkartıldı. Kendisiyle ilk alanda ulaştığımızda benimle beraber aynı canhıraş bir şekilde o da ulaşmaya, imkanlarıyla ulaşmaya çalıştı. Ve bana dedi ki abi Karabük'e geldi, İskenderun'a geldiğin zaman mutlaka beni al, birlikte geçelim. Birlikte geçtik. O İskenderun'u aldık. Birlikte Hatay'a, Hassa'ya geçtik.
3 gün boyunca ben cenazeyi alıp Karabük'e cenaze arabasıyla dönünceye kadar benim yanımdan bir saniye dahi ayrılmayan bir kardeşimiz. Bana güç verdi, destek verdi, cesaret verdi, umut verdi. Necdet Bey kardeşimiz bizim 3 gün boyunca bir saniye dahi benim yanımdan ayrılmaması, bana her zaman omuz vermesi takdire şayan bir hadisedir.
Kendi de depremzede.
Çok kendisi depremzede olduğunu çok sonradan öğrendim ben.
Var mıydı kayıpları falan onların da?
Yoktu. Şöyle döndükten sonra dönerken biz tekrar cenazeyi aldık. Dönerken İskenderun'da bıraktık Necdet Bey'i. Sonradan öğrendim ki <clears throat> kendi bulunduğu bina ağır hasarlı, yıkılmış. Eşiyle, evlatlarıyla, annesiyle birlikte kalarken canlarını zor kurtarmışlar, inmişler aşağıya. Benimle hastaya gelirken de evlatlarını ve eşini kendi arabasının içinde bırakıp benimle beraber, yani kendileri de depremzede olmasına rağmen benimle beraber oraya kadar geldiler. Yazın gelmişlerdi. Yazın birlikte ziyaret etmiştik. Ama telefonla görüşmesi zaman zaman yapardık. Annesiyle daha sık telefon görüşmesi, belki her gün gün aşırı telefon görüşmesi yapardı ama benimle tabii ki biraz daha farklı zamanlarda yapardık. Kızım daha ziyade idealist bir öğretmendi.
Var mıydı hedefleri falan?
Tabii ki yani beni örnek aldığını söylerdi. Kendisini disiplinli, çalışan, vatana millete <clears throat> faydalı nesiller yetiştireceğim diye gayret gösteren, gündüzünü gecesine katan bir anlayışla çalışırdı. Öğrenciler de onu severdi. O da öğrencilerini severdi. Zaman zaman benimle daha ziyade konuştuğu konular, baba şöyle bir durum var, şöyle bir öğrencim var, şöyle bir velimiz var, şöyle bir problemimiz var. Bunu nasıl çözeriz, nasıl yaparız, nasıl hareket edeyim, ne diyeyim, yardım edeyim. Hep sürekli istişare benimle bu yönde, yani eğitimin yönünde, çocukların derdiyle ilgilenmek yönünde istişare yapardı.